Merhaba değerli arkadaşlar, anketimize gelen bilgilere göre bu sene bölümlere olan ilgiler nasıl şekillenmiş e, serimizi paylaşmaya devam ediyoruz. İlk videomuzda sayısal alanı paylaşmıştık. Sayısal branşlara bakmıştık, bölümlere bakmıştık. Bu videomuzda eşit ağırlık, sözel, Y D T ve T Y T ile ilgili e, bölümlere bakacağız. Tabii ki sayısal kadar veri elde edemedik açıkçası. Yani e, direkt bu videodan bir sonuç çıkarmak doğru olmaz ama genel olarak nasıl şekillenmiş e, bir bakalım istedim. Bundan sonra bölüm sıralamaları nasıl değişir? Hangi bölümler öne gelir? Hangi bölümler geriler? Bölümler kaç binle kapatır ile ilgili videolarımız gelecek seri halinde. İstediğiniz bölümleri yoruma yazabilirsiniz. Çünkü elimizden geldiğince birçok bölüme yer vermek istiyoruz. Zaten analizimizi tamamlamak üzereyiz. Az kaldı. Ee, en güzel şekilde paylaşacağız. Hızlı bir şekilde paylaşmadık çünkü bütün verileri değerlendirmek istiyoruz. Şimdi bölümlere olan ilgi analizimizin e, bir bakalım. Bölümlere olan ilgiler nasıl şekillenmiş. Ardından beraber yine e, değerlendirmemizi yapacağız. Önce eşit ağırlık, sonra sözel, Y D T ve T Y T'ye bakacağız. Eşit ağırlığa bakalım. İlk yirmi binde hukuka e, yoğun bir talep var. Zaten önceki yıllarda da böyleydi. E, hukuk öne çıkan bir bölümdü ki e, yirmi binden sonra da yine hukuka olan talep e, fazlaydı. Bu sene de yine bu talebin olduğunu görüyoruz. Yani hukuka talep düştü diye bir şey yok. Hukuka hala bir talep var. Bunun dışında yine psikoloji, Y B S, iktisat, işletme gibi bölümlerde göze çarpıyor. Y B S e, önceki senelerde çok göze batan bir bölümdü. Yani ivme yakalıyordu, yükselişteydi. Bu sene bu ivme biraz kırılabilir gibi geliyor bana. Yine hukuka da kayma var. İyi, iyi sıralamalarda öyle söyleyeyim. Yani ilk elli bin içerisinde Y B S mi hukuk mu e, diye bakacak olursak daha çok talep hukuk yönünde olmuş. otuz bin ile kırk bine bakarsak yine hukuka yoğun bir ilgi var. Y B S ve psikoloji göze çarpıyor. Psikoloji yer yer bulunuyor. Yani psikolojiye de e, azımsanmayacak derecede bir ilgi var ama öyle çok göze batan bir ilgi değil. kırk bin elli bin arasında e, hukukla iktisat e, bulunuyor. yüzde elli yüzde elli, elli bin ile seksen bin arasında Y B S yüzde kırk, hukuk, psikoloji ve siyaset bilimi, kamu yönetiminde yüzde yirmi şeklinde paylaşmışlar. Gördüğünüz gibi burada bir tık öne çıkmış. elli binden sonra Y B S öne çıkmış. Dediğim gibi ilk elli binde Y B S mi hukuk mu derseniz genelde öğrenciler Y-, Y B S değil hukuk diyor. Ama elli binden sonrası için e, bir tık daha Y B S'ye yönelim var arkadaşlar. E, genellikle e, elli beş altmış bin bandında kapattığı için hukuk, hukuka yerleşemezsem Y B S'ye giderim diye düşünenler de olduğu için bu aralıkta Y B S göze çarpmış durumda. E, seksen bin yüz elli bin aralığına bakarsak sınıf öğretmenliği direkt başa oturmuyor. Zaten buraya kadar sınıf öğretmenliği ya da herhangi bir öğretmenlik göremedik. seksen binden sonra öğretmenlik, yani o da sınıf öğretmenliği. Zaten eşit ağırlığın Favori öğretmenliği sınıf öğretmenliği biliyorsunuz. P D R'den daha da, e, iyi bir durumda açıkçası. Ki bana da sorarsanız sınıf öğretmenliği derim. E, P D R eskiden çok daha büyük bilgi vardı. Bundan bir on yıl önce, bir yedi sekiz yıl önceye bakacak olursak P D R acayip bir bölümdü böyle ama bayağı bir ilgi düştü açıkçası. Öğretmenliğe genel olarak ilgi düştüğü için, e, çok da şaşırmıyorum. İşte sınıf öğretmenliği burada biraz göze çarpıyor. Yine psikoloji var. Hukuk, hukuk tercih etmek isteyenler genelde burada özel üniversitelerin hukuk bölümünü tercih edebiliyorlar öğrencilerimiz. yüz elli bin ile iki yüz bin aralığına bakarsak sınıf öğretmenliği yüzde otuz, psikoloji yüzde yirmi beş, siyaset bilimi kamu yönetimi yüzde yirmi beş ve iktisat yüzde yirmi diye devam etmiş. iki yüz ile iki yüz elli bine de bakacak olursak, e, havacılık yönetimi görebiliyoruz ki bence iyi bölümlerden bir tanesi. Sosyal hizmet eskiden daha popülerdi. Bu sene, e, son dönemlerde hatta popülerliğini bir tık, e, kaptırmış gibi duruyor. Siyaset bilimi kamu yönetimi de yer yer, e, dikkat ederseniz var arkadaşlar. Bu bölüme de bir ilgi var gibi duruyor. Yine iki yüz elli ile üç yüz bin aralığında da sınıf öğretmenliği, üç yüz bin üzerinde de sosyoloji görüyoruz. Sosyoloji, felsefe, yani bu bölümlere olan talep de aslında son dönemlerde azalmış gibi duruyor açıkçası. Dediğim gibi sayısal kadar veri elde edemediğimiz için, e, bölüm yelpazesi sayısal kadar geniş değil ama en azından genel olarak eşit ağırlığı bu şekilde değerlendirmiş olduk. Sözel bölümlere bakacak olursak ilk yirmi binde özel eğitim göze çarpıyor. Özel eğitim sadece ilk yirmi binde değil, e, yirmi ile otuz bin arası, otuz ile kırk bin, kırk elli, yani birçok yerde özel eğitim talebi görüyoruz. Yani özel eğitim öğretmenliği çok göze çarpıyor sözeldeki, zaten en çok talep edilen, e, sözelin tıpı diyeceğimiz bir bölüm. E, çok göze çarpıyor. Peki özel eğitimi hangi bölümler takip ediyor? İlk yirmi bine bakacak olursak okul öncesi öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği ve tarih takip ediyor. Yani tarihin takip etmesi bence normal çünkü ilk binlerde, iki binlerde, iyi üniversitelerde tarih okumak isteyenler de var. E, azımsanmayacak derecede. O yüzden bunları görebiliriz. E, okul öncesi de şöyle ki genelde öz-, özel eğitim gelmezse okul öncesine giderim diye düşünen de önemli bir kesim bulunduğu için okul öncesi talebi de bulunuyor. Türkçe öğretmenliği, e, bir tık beni şaşırttı. Türkçe öğretmenliğinin bu seviyede yine istenilmesi, e, Türkçe öğretmenliğin de bu sene talep gören bölümlerden bir tanesinin olabileceği fikrini bana oluşturdu. Yine otuz kırk elli seksen bin bandında da Türkçe öğretmenliğini görebiliyoruz. yirmi ile otuz bin bandına bakarsak özel eğitimli okul öncesi yarı yarıya bölünmüş. Normalde önceki yıllarda okul öncesi daha baskındı bu alanda, bu aralıkta. Çünkü, eee, zaten özel eğitim daha iyi sıralamalarla kapattığı için genelde birinci tercih okul öncesi oluyor ama özel eğitimi de, eee, isteyenler epey var bu sene. Yani normalde geçen sene on dört bine kapatmıştı. Önemli bir, e, şekilde öne gelmişti özel eğitim. Yoksa önceki yıllara bakarsak yirmi binlere falan kapatıyordu. on dört bine çekti. Bu sene de bayağı bir talep var. Sadece talep değil, kontenjan da çok fazla düştü. O yüzden bir tık daha öne gelmesi bence şaşırtıcı olmaz. Zaten kaç binle kapatabileceğini falan paylaşacağız yakında. Özel eğitimler bu yer alacak yani bu videoların içerisinde.
Ee, yani talep artmış bu sene, öyle görünüyor. otuz ile kırk bin aralığına bakacak olursak özel eğitim yine zirveye oturmuş, okul öncesi özel eğitimi takip ediyor ve Türkçe öğretmenliği. Ee, yani şu şekilde bir, e, genelleme yapabiliriz. Yani, e, özel eğitim isteyen, yani birçok kişi özel eğitim istiyor zaten. Gelmezse okul öncesi, okul öncesi de gelmezse Türkçe öğretmenliğine giderim. Açıkta kalmak istemeyenler muhtemelen sözelde böyle bir sıralamaya gidecek bu sene. Önceki yıllarda buna benzerdi zaten. kırk ile elli bin aralığında halkla ilişkiler, e, göze çarpmış durumda. Burada da halkla ilişkiler, e, bölümü ve elli ile seksen bin aralığında da yine, e, klasik talep. Özel eğitim, okul öncesi ve Türkçe öğretmenliği. Yani öğretmenlik dışında tarih gördük, halkla ilişkiler gördük. Dediğim gibi, e, sayısal kadar, e, veri gelmediği için, ulaşmadığı için elimize, elim, e, bölümlerin çeşitliliği az oldu. Sayısal kadar geniş olmadı ama en azından, e, öğretmenlik branşlarına en çok sözel bölümde talep olduğunu görebiliyoruz. seksen ile yüz elli bin arasında sosyal bilgiler ve ilahiyat, yüz elli bin ve iki yüz bin aralığı sosyal bilgiler, üç yüz bin ve üzeri radyo ve televizyon şeklinde devam etmiş. Yine istediğiniz bölümler olursa yoruma yazın. E, sıralamaların nasıl değişebileceği hakkında video üzerinden önümüzdeki günlerde paylaşım yapacağız. Şimdi gelelim Y D T'ye. Y D T'de İngilizce öğretmenliği göze çarpıyor. Tıpkı sözelde, e, özel eğitim olduğu gibi Y D T'de İngilizce öğretmenliği göze çarpmış durumda. Özellikle ilk otuz binde bize gelen verilerde full İngilizce yani. Yani bunun dışında farklı bölüm göremedik. seksen ile yüz elli bin arasında, e, İngilizce öğretmenliği dışında Fransız dili edebiyatı, Fransızca mütercim danışmanlık, Fransızca öğretmenliği diye devam etmiş. Yani açıkçası Y D T'de İngilizce öğretmenliği dışında bu tercümanlık, e, ilgi kaybedebilir bence bu sene. Tercümanlık, mütercim ter-, danışmanlık, tercümanlık vesaire. O yüzden buralarda, e, gerileme görebiliriz. Bunun dışında İngilizce öğretmenliğinde, e, talebin de bu sene epey olduğunu görebiliyoruz. Önceki yıllarda bu şekildeydi yine. İngilizce öğretmenliği en çok talep gören bölümlerden biriydi. Bu sene de yine göze çarpıyor. Son olarak T Y T'ye bakalım. T Y T'de, e, hangi bölümler göze çarpmış? yirmi ile otuz bin arası sivil havacılık, kabin hizmetleri ki havacılık, e, bölümleri açıkçası meslekleri ben geleceğin meslekleri olarak görüyorum. Herkes klasik şey söyler, işte yapay zeka vesaire, bilgisayar, yazılım. Ama yani geleceğin asıl mesleği hem de maddi açıdan hem de, e, iş kabiliyeti açıs-, açısından ki zaten kolay kolay da yani düşük sıralamalarda yerleşebileceğiniz bölümler olmuyor genelde. O yüzden, e, çok daha rahat meslekler, güzel meslekler bu havacılıkla olan meslekler. Yani herkesin de yapabileceği meslek de değil tabii ki ama ilgi alanı olanlara kesinlikle tavsiye ediyorum. E, İlla ki böyle yani T Y T'den yirmi ile otuz bine girmiş, havacılık tercih etmiş. Bence E, güzel bir tercih diye düşünüyorum açıkçası. İlla ki yaygın olan bir bölüme gitmek zorunda değilsiniz. Evet. Başka neler var? yüz elli bin iki yüz bin aralığında laborant veteriner sağlık, iki yüz elli üç yüz bin aralığında ilk ve acil yardım, üç yüz bin ve üzeri ki genelde T Y T'den ön lisans tercih yapmak isteyenlerin sıralamaları üç yüz bin ve üzeri oluyor. Burada bir tık çeşitlilik var. Tıbbi laboratuvar teknikeri, radyoloji ve ağız diş sağlığı şeklinde. Yine sizler, e, istediğiniz, beklediğiniz bölümleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Hatta, e, T Y T'den tercih vermek isteyen arkadaşlarımız için şu soruyu soralım. E, T Y T'den önü açık olduğunu düşündüğümüz, işte kamuda istihdam alanı geniş ya da, e, farklı iş imkanları sunabilecek ön lisans bölüm öneri videomuz gelsin mi, gelmesin mi? Yine bunu da belirtirseniz sevinirim. Ona göre belki paylaşım yapabiliriz arkadaşlar. Evet, kanalımızı takipte kalarak analizlerimizden, önemli gelişmelerden, birçok şeyden faydalanabilirsiniz. Yorum kısmında sabitlediğimiz linklerden dilerseniz WhatsApp grubumuza gelebilirsiniz. Dilerseniz de tercih danışmanlığı hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Durumlar şu an bu şekilde. Ee, yine bir gelişme olduğunda kanalımızda paylaşmaya devam edeceğiz. Kendinize o zaman çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.